Selam dostlar. AVM'lerin otoparklarında arkadaşlar artık aşina olduğumuz elektrikli araç şarj istasyonlarımızdan bir örnek daha buldum. Şimdi size bunu göstereceğim arkadaşlar. Bakın buradaki marka ZES marka. ZES marka artık AVM'lerin içlerine de bu şarj ünitelerinden koymaya başlamış. Burada gördüğünüz gibi iki tane araçlık istasyon var. Yakından bakalım. Evet, aynı şekilde aracınızı kredi kartınızı okutup şarj edebiliyorsunuz. Bakın şurada bir barkod kısa yol yapmışlar. Burada da kullanım kılavuzunu anlatıyor. Nasıl yapmanız gerektiğini. Evet, kablonuzu aracınıza istasyona bağlayınız diyor arkadaşlar. Bunun için tabii ki ZES kartınız olması gerekiyor. O kartla beraber artık online power charge yapabiliyorsunuz. Tekrar sonlandırmak için de tekrar kartınızı okutuyorsunuz ve bip sesi duyduktan sonra sonlandırmış oluyorsunuz. Evet, artık çok aşina olacağımız görüntüler. Bunlara alışın. Yakında bu ünitelerden burada yan yana bir sürü göreceğiz. Çünkü her araba için yeterli olmayacak. Benzin istasyonları bile elektrikli şarj ünitelerine dönüşecek arkadaşlar. Bunu unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi AVM'lerde artık bu olay iyice ciddileşti ve her yerde yayılmaya başladı. Elektrikli şarj aracı konusunda daha fazla bilgi sahibi olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Selamlar arkadaşlar.